Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda M G fiyatlarına göz atacağız. Burada bir tane iki bin yirmi üç model on sekiz bin kilometrede elektrikli otomatik vites bir M G'miz var. M G dört modeli fiyatı bir milyon yirmi bin lira, pazarlıkla bir milyona rahat bir şekilde alınır. İç tasarım bu şekilde, kadran bu şekilde, kokpit işi bu şekilde. Teknik özelliklere baktığımız zaman maksimum sürat yüz altmış kilometre saat, elektrikli bir araç için gayet hızlı diyebiliriz. sıfır yüzü ise yedi nokta yedi saniye, elektrikli bir araç için çok kısa diyebiliriz, çok iyi diyebiliriz. Başka bir M G'ye göz atalım. iki bin model bir araç var nostalji severler için. Benzinli modeli F bir nokta sekiz diye geçiyor. Kabrio, yani üstü açılabiliyor aracın. Fiyatı üç yüz on bin lira, yüz bir bin kilometrede bir araç. Motoru sonradan yapılmış olabilir. Bej renkli bir aracımız. Burada ilan açıklaması var. Teknik özelliklere baktığımız zaman maksimum hızı iki yüz on iki kilometre, sıfır yüzü ise yedi saniye. yüz kırk beş beygir bir araç. Diğer marka, model ve fiyatlara göz atmak için videoyu durdurup göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.